Sen bu kızın üstüne fazla gitmişsin Ayşe. Osman da adam değil ki şöyle doğru dürüst bir iki laf da o söylesin. Seninle itişe kakışa fazla yüz göz olmuş.
Ne yapabilirim ki abi?
Onunla bir baba gibi konuşacak birine ihtiyaç var galiba. Ben diyorum ki sen bugün hiçbir şey söyleme. Bir de ben konuşayım ha.
Allah sen bilirsin abi. Senle konuştu, anlattı, anlattı. Sonrasını ben ona söyledim zaten.
Ya ne oluyoruz? Apar topar çağırdın beni.
Şuraya bak, ne görüyorsun?
Aa, ne yapıyor bu be? Hani Ayşe teyze hiç evden çıkmak yok demişti.
Vallahi bilmiyorum. Sabah elini kolunu sallaya sallaya çıktı. Ya ben de hiç ses etmedim. O gece ne olduğunu anlamanın başka çaresi yok.
E canım belki de kız okula falan gidiyordur. Bak Su, benim bugün ablamın duruşması var. Ona gitmem lazım.
Şuraya bak. Sence okula mı gidiyor?
Bu kim be?
Vallahi bilmem. At hırsızı kılıklı herifin teki.
İşte birader, benim yeni mekan da burası. Nasıl?
Vallahi ne diyeyim kardeşim? Ütücüden daha iyi gibi ama.
Aması ne?
Ya oğlum, sen hep böyle Cinali serisi gibi bir yerlerde mi çalışacaksın?
Ne gibi?
Ya Cinali serisi gibi. Yani Efe son ütücüde, Efe vapurda, Efe trende, Efe oto yıkamada. Ya okul ne olacak? Yani biliyorsun değil mi? Okumadan büyük adam olamazsın.
Ya sen de şunu biliyorsun değil mi birader? Okullarda ilk öğretilen ders Cinali serisidir. Ya? Zaten şimdi bunu hiç tartışmayalım. Hadi sen gideceksen duruşmaya git. Bak geç kalma sonra.
İyi tamam. Zaten ben de duruşmaya falan gitmeyeceğim yani. Oralarda bir yerlerde sotaya yatıp asılları ve sonucu bekleyeceğim.
İyi. Keşke ben de gelebilsem ama çok iş var ya. İnşallah ters bir şey olmaz.
O ne lan?
Yeni indirdim su için. Nasıl?
Yakında benim de yüreğime indireceksin ya, dur bakalım.
Alo. Yavrucuğum neredesin ya?
Vallahi güzelim. Biz şimdi Aslı ile buluştuk. Mine'yi takip ediyoruz. Böyle at hırsızı kılıklı bir herifle buluştu sahilde. Şimdi onun arabasına bindi. Ya biz diyoruz ki onu takip edelim. Ha, ne dersiniz?
Ya ne diyorsun kızım? Kız başınıza kimi takip ediyorsunuz? Ne oluyor ya?
Efe, ya bak biz çok ciddiyiz. Bu kız yine kendi başına bir işler çeviriyor ya.
Durun kızım durun. Bizi bekleyin, biz de oraya geliyoruz.
Ne diyor?
Geliyoruz diyor.
Ya bak biz gidiyoruz, yaklaşınca ararsınız tamam mı?
Ya kızım nasıl peşindesiniz? Sizin arabanız var mı ya?
Araba yok ama arkada boş koltuk var.
Ne?
Ne?
Ya hadi kapatıyorum şimdi, görüşürüz.
Biz de mi şimdi arkaya bineceğiz?
Bilmem. Bana pek kötü bir fikir gibi gelmedi. Ne olduğunu anlamanın başka çaresi yok. Hadi yürü.
İnternetten mesaj atıldığında bilmiyordum. Sayende öğrenmiş olduk.
Ya bırak şimdi bunları da bu olanları senden başka kimseye anlatamazdım. Bana yardım edebilecek misin?
Bizim kimseden korkumuz yok kızım. Sen adamı göster yeter, gerisine karışma yani.
Selam. Geç kalmadık inşallah.
Ne dedin, ne dedin?
Ya duydun işte birader. Kızlar komple olarak başlarına iş almak üzereler. Acil yetişmemiz lazım ya.
Neredeymiş bunlar şimdi?
Abi Boyacıköy'de sahildelermiş. Mine at hırsızı kılıklı bir herifin arabasına binmiş. Senin kuzuyla benim menba suyu da onları takip etmek için arabanın arka koltuğuna bineceklermiş.
Abi manyak mı bunlar ya? Kafayı mı sıyırmış?
Ya ne bileyim abicim. Acil bir taksi çevirmemiz lazım ya.
İyi de bende 20 milyon var. Sende para var mı hiç?
Ben de abi ben bütün parayı o bilezik mevzu yüzünden babama verdim. Bugün de üstünü bahşişle falan toplarım diyordum ama senin anlayacağın 5 kuruş yok.
Tamam taksiciden rica etsek sonra versek desek.
Yok artık birader, Urla mı burası ya? O işler Urla'da kaldı oğlum. Bu şehirde kimse kimseye günahını vermiyor.
Ya ne bileyim belki Urlalı bir şoföre denk geliriz.
Ne dedin sen?
Urlalı bir şoför dedim.
İnanmıyorum sana Efe ya. Resmen İstanbul'un göbeğinde oto hırsızlığı yapıyoruz.
Ne oto hırsızı birader ya? Ben şahsen oto kuaförüyüm. Oğlum ödünç aldık arabayı, kimse fark etmeden yerine koyacağız. Bırak.
Ya fark ederlerse? Yani şimdi çocuk sırf Alsancaklı diye seni o iş yerinden kovdurmaz mı sanıyorsun?
Ya oğlum çocuğun babasında bu arabalardan bir düzine varmış ya, Allah Allah. Bıraktı arabayı, birkaç gün sonra alırım dedi. Birader sen zaten merak etme. Ben çocukla kanka oldum ya. En kötü anlatırız, bir işimiz var deriz. Bırak.
Of Efe of. Çok sakat işler yapıyorsun, çok.
Ne yapayım hacı, ne yapayım? Yani sen Mine ile ilgili ehliyetsiz araba kaçırıp kullanma hakkını kullandın. Seni vallahi bir daha ateşe atamazdım yani. Yürü be yürü. Mine'den aldığımız gazla bir şeyler yapma sırası bende.
Yavaş.
Dur.
Heh, birimiz hepimiz için diyorsun yani.
Ya da hepimiz birimiz için birader, ne fark eder? Nerede lan bunun sol sinyali?
Ya yola baksana sen. Hem tak şu emniyet kemerini.
Dur.
İner misin şu arabadan?
Hiç boşuna zahmet etme Mineciğim. Biz de geliyoruz. Arkadaş değil miyiz?
Su! Sana in şu arabadan diyorum.
Ya tamam ineriz. Ama ya sen bize burada ne olup bittiğini anlatırsın ya da burada gördüğümüz her şeyi bir bir Ayşe teyzeye anlatırsın. Nasıl?
Vallahi bence bir sakıncası yok. Arkadaşların da gelebilir. Takılırız böyle hep beraber. İster misin?
İyi sür.
Anne, Aslı gelmedi hala. Bir arasak mı acaba?
Boş ver, hiç arama. Belki okulda dersleri uzamıştır. Zaten gelmemesi daha iyi. Hiç değilse o bu ortamın içinde olmasın.
Anne, ben çok korkuyorum ya. İnan kendim için değil. Yani ölsem umurumda değil ama bebeğim için. Ya beni suçlu bulurlarsa?
Öyle bir şey olmayacak kızım. Güven biraz annene.
Nasıl bu kadar emin olabilirsin ki?
Çünkü dün gece gidip Leman'la konuştum. Biraz vicdanı, biraz ana yüreği varsa bugün şikayetini geri alacaktır. Sen hiç merak etme. Allah büyük kızım.
Emin misiniz Leman Hanım? Gerçi halledebiliriz. Ama şikayetinizi geri almanızın da sizin için bazı sakıncaları olacağını bilmenizi isterim.
Dün gece çok düşündüm Uygar Bey. Madem ki onlar da kocamdan uzak duracaklarını söylüyorlar, benim ısrar etmeme hiç gerek yok. Davadan vazgeçiyorum. Kararım kesin. Şikayetimi geri alacağım. Ne yapıyorsun burada sen Murat?
Yani evden kaçar gibi çıkmışsın Leman. Son bir kez oturup konuşamadık bile.
İzin verir misiniz? Benim bir canavar olduğumu düşünüyorsun değil mi Murat? Sırf kendi hırsları uğruna insanların hayatını cehenneme çevirmekten hoşlanan bir canavar olduğumu. Ama insan bu noktaya kolay gelmiyor Murat. Üstelik benim bu noktada olmamda da senin büyük bir payın var.
Biliyorum Leman. Ama bu davayı açmakla beni değil, benim kanımdan olan, benim soyadımı taşıyacak olan minicik bir bebeği cezalandırıyorsun. Buna değer mi?
Ne dedin sen?
Evet, yanlış mıyım?
Hayır hayır, benim soyadımı taşıyacak dedin. Ne demek bu?
Leman, o çocuğun babası benim. Evlilik dışı da olsa yasal olarak bu böyle olmalı. O çocuğun nüfus kağıdında gerçek babasının soyadı olmalı.
Benim bütün gece uykularım kaçıp sırf belki Canan'ı hayatımızdan tamamıyla uzaklaştırabiliriz diye davadan vazgeçmeyi düşüneyim. Sen karşıma geçip bu soyadı meselesini söyle.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi davadan vazgeçtiğini mi söylüyorsun?
Vazgeçmiştim Murat. Ama şimdi bir şartım var. Ben bu davadan vazgeçeceğim. Ama sen bu soyadı meselesini tamamıyla unutacaksın. Buna izin veremem Murat. Buna izin veremem, anladın mı?
Evet.
Hocam beni istemişsiniz.
Üzgünüm. Ama hakkınızda şikayet var.
Şikayet? Pardon anlamadım. Nasıl bir şikayet?
Birinci sınıflardan bir kızla ilgili. Adı Aslı Zeybek. Herhalde tanıyorsunuz değil mi?
Mine?
Abi sen şimdi kızların bu yolda olduklarından emin misin?
Eminim birader, yani sahil yolunda gidiyoruz dediler. Arasana bir.
Ya Mine'nin bizim kızların dediği gibi böyle atırsızı kılıklı bir herifle ne işi olabilir ya?
Ne bileyim birader ya, ne bileyim ya. Ama atırsızları genelde çaldıkları atları kesip sucuk yaparlar. Bizim kuzuyu da sucuk yapmasınlar. Hadi oğlum arasana ya.
Bir dakika arıyoruz.
İstikamet neresi abicim? Ha öyle gidiyor muyuz yani? Israrla bir şey söylemeyecek misin yine? Aa, sen bununla kaç yaptın en son abicim?
Efendim Deniz. Ya işte sahilde bir yerlerdeyiz. E siz neredesiniz?
Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu?
Ne olacak? Durup dururken kapandı.
Ne? Eyvah! Galiba bizim kangal sucuk teorisi gerçek oluyor birader. Sıkı tutun.
Oğlum yavaş yavaş git biraz yavaş.
Dur.
Arabayı durdurur musun lütfen? Arkadaşlar inecek de.
Mine, bir anlaşma yapmıştık ama.
Anlaşma suya düştü canım. Tamam mı? Hemen iniyorsunuz.
Ayşe, sen bu kızın evde olduğundan emin misin?
Evet. Davacı Leman Akça. İfadenizi bir daha alalım.
Kaç kişisiniz? Eksik mi var?
Efe'nin acil işi çıkmış Yalçın Bey. Bir saate dönerim dedi.
Merhaba Yalçın Bey. Merhaba. Benim arabayı almaya geldim. Tabii ki.
Vallahi hiç boşuna uğraşmayın. Benim inmeye niyetim yok yani.
Kız in diyor güzelim, laftan anlamıyor musun sen? Daha işimiz gücümüz var ya, arıza mısın nesin?
Diyelim ki arızayım. Sen ne ayaksın abicim ha? Nereden tanıyorsun sen bu kızı?
Aa Su yeter dedim ya, in diyorum sana şu arabadan.
Ya oğlum nerede bunlar ya? Sahil yolunda izlemişlerdi. Kaçırdık mı ya?
Aa, geldiler geldiler. Aa, Efe kullanıyor ya.
Efe, bulduk kardeşim, bulduk.
Aa vallahi onlar.
Ya dursanıza. Ya.
Ulan nasıl geçtik biz bunları?
Efe fren!
Tutun! Tutun birader tutun!
Kardeşim iyi misin?
Ben iyiyim de bu arabanın da imitasyonundan var mıdır acaba ya?
İçinden geleni söyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.